Evet sevgili dostlar, bugün meyve fidanlarımızı bahçeye dikeceğiz. yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört. beş tane meyve fidanımız var. Yerlerini bir ay iki ay oldu hazırlayalı. Çukurlarını açtık. Üstteki toprağı sağ tarafa, alttaki tabandan çıkan toprağı da sol tarafı şeklinde ikiye bölerek kenarıya koyduk. Bir iki avuç şu anda hayvan gübresi attık tabanlara. Şimdi fidanları yerlerine koymaya başlayacağız. Aşı noktasını güneye gelsin. Çevirme. Tamamdır. Sen bak yamulmasın. Kakaya. Herhalde onu da şuraya atarsan yetecek gibi. Tamamdır. Dur şimdi ben bir çevireyim.
Evet. Doldurayım onu.
Doldur, biraz daha koyarız. Sıkıştırayım. Çukur olmayacak, anladın mı? Orada su birikmemesi lazım.
Yine çok var.
At bakalım Oktay. Önce şuraya at. Önce burayı. Üstten çıkan toprak.
Ver bana. Girme girme hiç ver. Girme hiç girme. Evet arkadaşlar, vişne ağacımızı da toprakla buluşturduk. Bu şekilde tüplü fidanlarımızı toprağını dağıtmadan on iki ay her mevsim dikim yapabiliriz ama açık köklüler kışın daha uygun. Yani Kasım, Aralık, Ocak ayları en güzel aylar. Şubat'ta da dikilir ama Aralık, Ocak garanti. Ama tüplü olunca on iki ay dikim yapabilirsiniz. Biraz daha tabanına toprak atalım. Bir dakika dur bakayım, bunu aşı yerine neresi? Şu taraf tamam. Doğru. Hadi. Şu tarafa at Oktay. Dengesini oraya basacağım, şey yapayım. Benim şuraya. Evet. Deveci armut. Onu da güzelce diktik. Düzgünlüğü iyi. Şuradaki taban toprağını da üste atalım Oktay. Ver küreği bana. Bahçe tava gelmemiş ama artık başka işlerimiz var. Bunları bir an önce toprakla buluşturalım. Al al al.
Evet. Bu tarafı Oktay. Sağ tarafı.
Şuraya.
Ver bana.
Yani ya poşeti geriye bıraktım istersen, oraya traksiyon görünüyor ya.
Oradan hava almaz ya. Suyu da yiyince. Oradan araya girdi.
Alalım mı?
Can suyunu güzel verelim ki hava alacak yerler de çıkarsın. Hava almaması gerekiyor köklerin. Güzelce bir can suyu vereceğiz şu anda.
Sevgili dostlar, beş tane meyve fidanımızı toprakla buluşturduk. yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört. Hava bulutlu ama güzeldi. Tam böyle iş yapılacak bir hava. Eşim, kayınbiraderim, onun eşi ve çocuklarıyla bahçedeyiz. Artık bundan sonra diğer işlerimize bakacağız. E, fidan dikiminde dikkat edeceğimiz konular: aşı yerinin güneye bakması, aşı yerinin topraktan bir iki santim ya iki üç santim yukarıda yüksekte kalması, yani toprağın içine gömmemek gerekiyor. Onun dışında tabandan çıkardığımız toprak bir tarafta, üstten aldığımız toprağı bir tarafa koyuyoruz. Biz sağ tarafa üstü, sol tarafa da tabanı koyuyoruz. Sonra onun ters yüz ediyoruz. Yani tabandan çıkanı üste, üstten çıkanı da tabana koyuyoruz. Bir, bir iki avuç da yanmış hayvan gübresi attık. Evet, daha sonra bunların önümüzdeki günlerde biraz büyüsünler, bu, bu yaz tutunsunlar. Sonra gelişimlerini sağlamak için güzel bakımlarını yapacağız. Şekil budamalarını yapacağız. O videolarda inşallah kısmet olursa hep birlikte çeker izleriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.